N eşittir üç yani atomun üçüncü katmanı olduğunda L sıfır, bir ve iki değerlerini alır. Buradaki sıfır arkadaşlar e, S orbitalini, S orbitalini, bir P orbitalini, D de e, iki de D orbitalini ifade etmektedir. sıfır ve bir yani S ve P orbitallerinin arkadaşlar açıklamasını yapmıştık. Biz burada sadece L iki yani D orbitali için kaç tane orbital karşımıza çıkacak onu hesaplayalım. iki çarpı iki artı birden beş tane orbital vardır. Bu orbitaller arkadaşlar yönelimlerine göre eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki değerlerini alır. Evet, bunların e, üç boyutlu düzlemdeki karşılıkları ise X, Y, Y, Z, X, Z, X kare eksi Y kare e, ve Z kare şeklindedir arkadaşlar. Evet, slayttaki tabloda arkadaşlar e, çeşitli e, orbital türleri, orbital sayısı, e, manyetik kuantum sayısı ve açısal momentum kuantum sayısı karşılaştırması verilmiş. Örneğin şurada e, bunu inceleyelim. Baş kuantum sayısı iki olduğunda yani ikinci katmanda bir P orbitali olduğunu görüyoruz. Çünkü L değeri bir çıkıyor. P orbitalinin de arkadaşlar dış manyetik kuvvet karşısındaki ayrılması üç şekilde, üç alt orbital şekilde gerçekleşiyor. Ve bunlardan bir tanesi azaltıcı yönde eksi bir değerini, bir tanesinde etkileşim olmamakta sıfır değerini, bir tanesinde ise artırıcı yönde etkileşim olduğunu artı bir değerini aldığından görüyoruz. Buradaki orbital türü iki P. Arkadaşlar buradaki sıralamayı P X, P Y, P Z şeklinde de yapabiliriz. Gördüğümüz gibi arkadaşlar orbital sayımız üç. Evet, diğer şekilde de e, ifadeleri ortaya koyabiliriz. Spin kuantum sayısı. Spin kuantum sayısını arkadaşlar az önce e, kuantum sayılarını ifade ederken de bir miktar bahsetmiştik. Şimdi e, elektronlar çekirdek etrafında döndükleri gibi yine kendi eksenleri etrafında da dönmektedirler. Elektron bir eksen çevresinde saat yönünde dönüyorsa yukarıda, yukarıya doğru okla temsil edilir ve spin kuantum sayısı M S değeri artı, bölü, artı bir bölü ikidir. Elektron bir eksen çevresinde saat yönünün tersinde dönüyorsa aşağı okla temsil edilir ve spin kuantum sayısı arkadaşlar eksi bir bölü iki olur. Şimdi tüm kuantum sayılarını arkadaşlar örnekleyelim. Örnek olarak da iki p bir elektronunu ifade edelim. Şimdi iki p bir ifadesindeki iki baş kuantum sayısı. Ee, bir bu orbitalde bulunan elektron sayısı. Şu anda iki p'de bir tane elektron bulunmaktadır arkadaşlar. P ise açısal momentum kuantum sayısı. Yani L değeri. Ki burada şu anda L değeri arkadaşlar birdir.
Evet. Burada bulunan elektronun e, spin kuantum sayısı e, yukarı yönlü, yani e, saat yönünde döndüğü kabul edilmiştir. Aşağıya doğru da kabul edilebilirdi arkadaşlar. Bu bir yanlış değil, bu bir kabulle ilgili bir durum. Evet, manyetik kuantum sayıları ise arkadaşlar eksi bir, sıfır, artı bir ve kuantum sayılarından arkadaşlar eksi birde e, bulunan bir elektrondan e, bahsediyoruz. Bu elektron arkadaşlar sıfırda da bulunabilirdi. Bu elektron artı bir e, e, manyetik kuantum sayısında da bulunabilirdi arkadaşlar. Bu genelde burada e, soldan sağa doğru yazma biraz daha ön plana çıkmakta arkadaşlar. Evet. Bir atomda kuantum sayıları tamamı arkadaşlar aynı olan iki elektron yoktur. Örnek olarak oksijen atomunun sekiz tane elektronunun kuantum sayıları tariflenmiş arkadaşlar. Birkaç tanesini inceleyelim. Örneğin birinci elektron. Birinci elektron birinci kabuktadır ve S orbitalindedir. Çünkü L'si sıfır ve dış manyetik alanla etkileşimi sıfırdır. Ee, yani M L değeri arkadaşlar sıfır değerini almıştır ve spini arkadaşlar yukarıya doğru kabul edilmiş. Örneğin üçüncü elektron arkadaşlar ikinci yörüngede, yani ikinci kabukta bulunmakta. E, S orbitalinde bulunmakta. M L değeri S orbitalinin M L değeri sıfırdır arkadaşlar. Yine spin kuantum sayısı yukarı olarak kabul edilmiştir. Örneğin arkadaşlar yedinci elektron ikinci yörüngede bulunmakta. Açısal momentum kuantum sayısı bir, yani P orbitalinde bulunmakta. M L değeri arkadaşlar e, burada da görülmekte. altıncı, yedinci ve sekizinci elektron için e, arkadaşlar sıfır, artı bir ve eksi bir yazımı yapılmış. Bu artı bir, eksi bir, sıfır, artı bir, sıfır, eksi bir değerlendirmeleri de yapılabilirdi. Burası bir kabul arkadaşlar. Önemli olan elektronların, bu üç elektronun bu orbitallere birer birer yerleştirilmesidir. Ve bu kuralı biraz sonra detaylandıracağız arkadaşlar. Evet. Orbital çeşitleri ve orbitallerin enerjileri. Evet. Az önceki slaytlarda anlattığımız S orbitali, P orbitali, D orbitallerinin tabii ki Schrödinger denklemine göre uzayda ya da bir uzam parçasında belli bir alanı ifade etmesi gerekiyordu. Belli bir hacmi ifade etmesi gerekiyordu. Bunların arkadaşlar şekillendirilmiş hallerini de şimdiki derste, slaytta göreceğiz. İlk önce S orbitali. S orbitallerinin şekli küreseldir arkadaşlar. Yoğunluğu merkezden dışarıya doğru azalır. Yani elektron olabildiğince bu kürenin iç kısımlarında bulunma ihtimali vardır arkadaşlar. bir S orbitali, iki S orbitali, üç S orbitali. Anlamı birinci yörüngedeki S orbitali, ikinci yörüngedeki ve üçüncü yörüngedeki S orbitalleri. Gördüğümüz üzere arkadaşlar orbitallerin şekilleri aynı, büyüklükleri farklıdır. Ve S orbitallerin büyüklüğü baş kuantum sayısıyla sayısının karesiyle arkadaşlar doğru orantılı olarak artar.
bir S, iki S ve üç S orbitallerinin elektron yoğunluğu ya da sınır yüzey diyagramları. Bu şu demek arkadaşlar. Demek ki üçüncü yörüngedeki elektron için belirlenebilen yüzde doksan yoğunluklu alan burası. Bunun dışında da bazen elektron bulunabilir. Matematiksel olarak ifade edilebilir ama e, ifadenin karşılığı daha çok bu sınırlandırılmış e, sınır yüzey diyagramı için geçerlidir. Kürelerden her biri elektron yoğunluğu bakımından arkadaşlar yüzde doksan olarak elektron içermektedir. S orbitali bu şekilde. P orbitalleri, P orbitalleri arkadaşlar yük yoğunluğu küresel olmayıp lob şeklindedir arkadaşlar ve iki kısımdan oluşur. Örneğin L eşittir bir, yani P orbital için M L üç değer aldığını ifade etmiştik. Bunlar P X düzleminde, P Y düzleminde ve P Z düzlemindeydi. Bu ayrılma manyetik dış alan etkisiyle oluşan bir durumdu arkadaşlar. Orbitaller kartezyen e, koordinat eksenlerini, yani üç boyutlu olarak düşündüğümüzde birbirine karşılıklı olarak diktirler arkadaşlar. P X, P Y ve P Z orbitallerinin enerjileri, büyüklükleri ve şekilleri özdeş olmasına rağmen yönelişleri farklıdır. Burası önemli kısım. Arkadaşlar X düzlemindeki bir P orbitali, Y düzlemindeki bir P orbitali ve slaytımızda gördüğünüz üzere arkadaşlar Z düzlemindeki bir P orbitali arkadaşlar. Bunların bir kez daha ifade ediyorum. Katsayıları aynı olmak koşuluyla, yani aynı yörüngenin ya, ya da aynı baş kuantum sayılı e, P'ler olduğunda, orbitaller olduğunda arkadaşlar enerjileri, büyüklükleri ve şekilleri arkadaşlar özdeştir. Ki yalnız burada elektron yerleşme durumu olduğunda bu özdeşlik bozulur. Yani P X orbitaline bir tane elektron, P Y ve P Z orbitallerinde elektron olmadığı zaman P Y ve P Z'nin arkadaşlar e, enerjileri özdeş, e, P X'in enerjisi onlardan daha farklı olur. P orbitallerin boyutları baş kuantum sayısı arttıkça artar. Bu aynı bir önceki slaytta olduğu gibi arkadaşlar. bir S, iki S, üç S'te olduğu gibi gördüğünüz gibi şekil büyümekte. Burada da arkadaşlar eğer bunlar üç P olsaydı bu loblar biraz daha büyük olacaktı. iki P orbitallerinin elektron yoğunluğu e, sınır yüzey diyagramları şekildeki gibidir. Yine bu orbitaller enerji ve şekil bakımından özdeş olmalarına rağmen yönelişleri arkadaşlar farklıdır. Evet. D orbitalleri, D orbitalleri arkadaşlar e, S ve P orbitallerine göre biraz daha karmaşık bir yapıya, özellikle F orbitalleri daha karmaşık yapıya sahip. F orbitalleri müfredatımızın dışında olan bir durum arkadaşlar. E, D orbitalleri de e, müfredatta öğrencinin e, olayı daha iyi kavrayabilmesi için konmuş bir durumdur. Ka-, e, yani yorumlanması biraz zor bir Diğer P X, e, P orbitalleri ve S, S orbitallerine göre arkadaşlar. D orbitalleri yani L açısal momentum kuantum sayısı iki arkadaşlar olduğunda M L değeri yine bulmuştuk. beş farklı değeri ifade ediyordu. Bunlar eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki yönelişlerine ya da enerji ayrılmalarına e, bağlı olarak. Yani D orbitalinin arkadaşlar beş tane orbitali vardır. Ve bunların şekilleri de arkadaşlar e, slaytta gösterilmektedir. E, x kare eksi y kare, e, üç D Z kare, üç D X Y, üç D X Z, üç D ve Y Z arkadaşlar e, orbitalleri. Arkadaşlar örneğimizde atom numarası altı olan X element atomu için çeşitli sınır yüzey diyagramları verilmiş. Acaba bunlardan hangileri X element atomunda bulunur? Şimdi X element atomunun elektron dizilişini yap- yapıyorum. X altı olduğuna göre arkadaşlar bir S üzeri iki, iki S üzeri iki ve iki P üzeri toplam altı olduğu için arkadaşlar iki. Şimdi S orbitali bulunmalı. S orbitalinin şekli küresel. Yani birinci arkadaşlar sınır yüzey diyagramı vardır. Zaten iki S'de de var. iki P'de iki elektron olduğundan dolayı arkadaşlar ve bunların alt orbitalleri P X, P Y ve P Z şeklinde sıralanır arkadaşlar. Dolayısıyla P orbitalinde iki elektron olduğu için biri burada, biri burada. Eğer arkadaşlar biz bunu P'ye yerleştirmişsek eğer elektronu şu doğru. Şu elektronları P X değil de bu elektronu P Z'ye yerleştirmişsek bu da doğru. Demiştik ki zaten elektronların yerleştirilmesiyle ilgili olan tek kural önce birer birer ve daha sonra tekrar başa dönerek diğer elektronların yerleştirilmesidir. Yani doğru cevap E seçeneğidir. dört P alt katmanındaki orbitaller için yargılarından hangileri doğrudur? dört P ifadesindeki dört arkadaşlar n değerini ifade eder. En büyük baş kuantum sayısıdır. Birinci öncül doğrudur. Şekli küreseldir. P orbitallerin şekli arkadaşlar lob idi. Dolayısıyla küresel olan şekil S orbitalleridir. İkinci öncül yanlıştır. M L değeri ki P orbitallerinin M L değeri eksi bir, sıfır ve artı bir yani üç alt orbitali ifade etmektedir. İfade M L eşittir iki L artı bir idi. Buradaki P değeri olan biri yazdığımız zaman eksi bir, sıfır ve artı bir sonuçlarını buluruz. Bu durumda doğru cevap E seçeneğidir. Evet, başka bir örnek. üç D alt katmanındaki N yani baş kuantum sayısı, L açısal momentum kuantum sayısı, M L manyetik kuantum sayısı değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet arkadaşlar, üç D'deki üç ifadesi N'i ifade etmektedir. D ise L için arkadaşlar ikiyi ifade etmektedir. Dolayısıyla cevabımız e, A seçeneği olamaz.
B seçeneği olamaz. C seçeneği, D seçeneği ve E seçeneği elenmedi kaldı. Evet, D alt orbitali ise arkadaşlar M L açısından iki L artı bir idi. Burada D ifadesi olan iki yerine yazacak olursak iki çarpı iki artı birden ifade beş tane alt orbitali ifade etmektedir. Bunlar da manyetik alanla etkileştirildiğinde eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki yönelimlerini ortaya koyar. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Evet, atomların elektron dizilimleri. Evet, şu ana kadar anlattığımız ifadelerde e, Schrödinger denklemlerinin sonucunda e, gördük ki atomun atomun çekirdeğinin etrafında bulunan e, elektronlar belirli e, hacimlerde ya da orbitallerde bulunmakta. Şimdi bunların enerjilerine göre sıralanmasıyla ilgili olarak Pauli tarafından önerilen bir dizilim kuralı vardır. Buna Aufbau kuralı, yani inşa etmek anlamına geliyor. Kuralı söylen, ifade edilir. Bu kurala göre enerji sıralaması yapılır. Aufbau kuralı temel hal için geçerlidir arkadaşlar. Ve Aufbau kuralının uygulamasında orbitallerin enerjisi N artı L toplamının artmasıyla yükselir. Buna Klechkowski ve e, Madelung ilkesi denmektedir. Örneğin bir S, iki S, üç S ve dört S'in enerji sıralaması yapıldığında bir baş kuantum sayısı yani L, S ise sıfırdı, bir artı sıfırdan bir, iki artı sıfırdan iki, üç artı sıfırdan üç, dört artı sıfırdan dört. Bu durumda arkadaşlar enerji sıralamasında dört S'in bir S, iki S ve üç S'e oldukça e, göre oldukça yüksek olduğu ortaya çıkmaktadır. Örneğin arkadaşlar dört S orbitali ile üç D karşılaştırıldığında N ve L toplamı dört artı sıfırdan dört, üç artı ikiden beş. Dolayısıyla üç D'nin enerjisi dört S'ten daha büyüktür. üç S, üç P ve üç D'de karşılaştırıldığında N artı L toplamları beş, dört ve üç şeklinde karşımıza çıkmakta. Gördüğünüz üzere arkadaşlar üç D'nin enerjisi, orbital enerjisi üç S ve üç P'den fazladır. Arkadaşlar eğer N artı L toplamları aynı olursa N sayısı yani baş kuantum sayısı büyük olan orbitalin enerjisi arkadaşlar daha büyüktür. Örnek olarak üç D, dört P ve beş S karşılaştırılmaları yapılmış. N artı L'de üç artı ikiden beş, dört artı P, P yani birden beş, beş artı sıfırdan beş. Bu durumda baş kuantum sayısı beş, dört, üç olduğuna göre beş S'in orbital enerjisi diğerlerinden arkadaşlar daha büyüktür. Diğer bir örnekte dört D, beş P ve altı S karşılaştırılması yapılmış. N artı L'ler toplanmış, hepsinin altı olduğu görülmüş. Bu durumda baş kuantum sayısı en büyük olan altı S'tir. Yani altı S'in orbital enerjisi arkadaşlar daha büyüktür.
Evet, orbitallerin enerji sıralamasının genel kalıbı arkadaşlar bir S'ten başlayıp beş D'ye kadar burada gösterilmiş sıralama bu şekildedir. Arkadaşlar burada genelde dikkat edilmesi gereken yer dört S ve üç D durumudur. dört S'i öğrenci genellikle yanlışlıkla üç D'den sonra yazılmakta. Az önce anlattığımız ifadelerden dolayı dört artı sıfır dört, üç artı iki beş. Dolayısıyla N artı L değeri üç D'nin daha büyüktür. Dolayısıyla enerjisi, orbital enerjisi daha büyüktür. Sıralamayı gösteren aynı zamanda bir enerji diyagramı da gösterilmiş. Bu enerji diyagramında göze çarpan şey bir S'ten iki S'e enerji farkının çıkarken enerji farkının büyük olduğu, daha sonra daha yukarılara çıkıldıkça orbitaller arasındaki enerji farkının azaldığıdır. Ve aynı zamanda arkadaşlar dört S'in enerjisinin, dört S orbitalin enerjisinin üç D'den daha düşük olduğuna da dikkat ediniz. Sayıların karşılaştırılması, yani baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı ve toplamların karşılaştırılması da slaytta ifade edilmiştir arkadaşlar. Evet. Boş orbitalleri sembolize ederken arkadaşlar genellikle boş bir yuvarlak veya e, küçük bir kare, e, bir kutu şekli kullanılmaktadır. Eğer orbitalde bir elektron varsa yukarıya veya aşağı yarım okla, eğer orbitalde iki tane elektron varsa yukarı aşağı e, birer okla ifade ediyoruz arkadaşlar. Ve genelde çift ok olduğu zaman, yani bir orbitalde iki elektron olduğu zaman birinci ok yukarı yazılır. Ama bu net bir kural değildir arkadaşlar. Bu artık alışılagelmişin verdiği bir durum. Evet. Ee, yukarı ve aşağı gösterim arkadaşlar, elektronların gösterimleri elektronların zıt spinli olduğunu anlatır. Ve aynı zamanda bir orbitalin arkadaşlar görüldüğü üzere maksimum iki tane elektron aldığında göstermektedir. Ee, aynı spinlerin yukarı veya aşağı gösterimi arkadaşlar yanlıştır. Genelde arkadaşlar atomla ilgili ifade sorularda bu karşımıza çok çıkmakta, dikkat et, etmenizi öneririm. Bir orbitalde en fazla iki elektron bulunabilir. Bunu az önce ifade etmiştik. Bu e, ilkeye arkadaşlar Pauli dışlama veya Pauli dışarılama, bu da kullanılmakta arkadaşlar, İlkesi denir. Hund kuralı. Aynı temel enerji düzeyindeki eş enerjili orbitallere elektronlar önce birer birer yerleştirilir. Şimdi arkadaşlar olayı bir kez daha toparlayacak olursak e, biz atomu, atomun etrafındaki elektronu, elektronun dalga özelliği ve tanecik özelliğini ortaya koyarak ve elektronun atomun etrafında, atomun çekirdeğinin etrafında bulunduğu yerleri Schrödinger denklemleriyle sınırlayarak arkadaşlar e, atomu tanıtmaya çalışmıştık. Şimdi bu elektronun e, bu orbitallere yerleştirilmesiyle ilgili olan çalışmalar kısmından ifade e, edeceğiz. Bununla ilgili olarak da Hund kuralı karşımıza çıkıyor. Ve Hund kuralının en önemli cümlesi arkadaşlar, eş enerjili orbitallere elektronlar önce birer birer yerleştirilir.
Tüm orbitallere birer elektron aldıktan sonra, tüm orbitaller birer elektron aldıktan sonra sıradaki elektron yar-, yarı dolu, dolu durumda bulunan orbitallerden herhangi birine yerleşir. Ve burada da yine arkadaşlar, e, gene baştan, e, başlayarak yerleştiriyoruz ama bu net bir doğru değil. Evet. Evet. Bu kurala Hund kuralı denir demiştik. Az önce ifade etmiştik. Bir orbitale bir elektron yerleştirildiğinde spini hangi yönde ise diğer orbitale giren elektron spini de aynı yönde olmalıdır arkadaşlar. Böylelikle yarı dolu orbitallerdeki elektronlar paralel spinli olur. Bu önemli bir kuraldır. Örneğimizde de gözükmekte. iki P P üç orbitalinin arkadaşlar doldurulması ile ilgili olarak. P X orbitali yukarı spin seçilmiş, P Y de aşağıya, P Z de yukarı. Bu yanlış. Ya bu iki orbital aşağı olmalıydı ya bu iki orbital yukarı olmalıydı. Ama genel olarak yukarı olan durum daha çok tercih edilir. Ama kesin bir kural değildir arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatalım. Bu yanlış bir ifadeydi. Yine yanlış doldurulmayla ilgili olarak arkadaşlar P X doldurulmuş. Sonra kalan elektron P'ye yazılmış. Bu da Hund kuralıyla çelişmekte ve doğru P orbitalinin doldurulması, elektronlar önce birer birer P X, P Y ve P Z orbitallerine yerleştirilmiş. Başka bir örnek arkadaşlar. Evet. iki P P dört orbitalinin doldurulması. Önce birer tane yukarıya spinle elektronlar doldurulmuş. Sonraki elektron arkadaşlar zıt spinli olarak e, P X orbitaline yerleştirilmiş. Bu elektron burada da veya P Z orbitalinde de olabilirdi. Yine iki P beş orbitalinin doldurulması ile ilgili doğru bir gösterim. Önce birer tane yerleştirilmiş, sonra başa gelerek zıt spinli olarak diğer elektronlar yerleştirilmiş. Bu elektron burada veya bu elektron bu orbitalde de olabilirdi. Yine üç P, üç D dört orbitalinin arkadaşlar doldurulması ile ilgili olarak doğru bir gösterim. Ele-, e, sp-, elektronların spinleri aynı yönlü ve orbitallere birer birer yerleştirilmiş. Arkadaşlar D orbitallerinin daha önce de ifade etmiştim. X kare, eksi Y kare, X Y, Y Z gibi alt isimleri pek kullanılmamaktadır. Kullanılmamaktadır arkadaşlar ama P X, P Y ve P Z orbitallerinin arkadaşlar ifadesinde, e, düzlemleri X, Y, Z olarak ifade edilmekte.